Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle lanetli eve giriyoruz. Hadi gelin.
Donun güzel.
Şimdi
Seker pek.
İçeride şöyle gelebilirsin kameraman. Evet. İçeri bok.
Geri çekiyor.
Hadi gel. Kamera. Kameran geç. Kamera. Gel kameraman. Kameraman gel.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Girin beyler.
<laughs>
Gittiler, hadi bakalım.
Gel kameraman. Kameramanlığı ben alacağım ya. Al şunu al. Tamam ver gel. Arkamdan gel. Yemin ederim kameramanlığı ben alacağım ya, gel. Evet. Hiçbir şey yok yani. İçerisi boktan başka bir şey yok. Allah! Orada bir şey var.
Tamam geliyor mu oğlum?
Arkadaşlar gelin. Oğlum. Evet.
Canın bir bildiği vardır.
Bir şey var.
Şuraya bak, şuraya bak Can.
Oh.
Elle Can, elle Can. Hadi ses çıkar.
Arkadaşlar gerçekten korkunç. Bir ses gelebilir her anda. Evet.
Ya Brian'a Corner çıkacak sanki.
Dur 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 bir dur.
Arkadaşlar ben çıkıyorum.
Oğlum ne sıkıyorum?
Çocuk geliyor, kaç kaç.